Manşete hoş geldiniz. Hafta başını beklemeyecek konular vardı ve hafta sonu muhakkak bir yayınla bunun açılması, üzerinde durulması gerekiyordu. Öznur Kalender karikatürüyle başlayalım. Önce sıkıldık, limon gibi sıkılmaya son. Geçmişte S H P Genel Başkanı Erdal İnönü'nün seçim sloganıydı bu ve ona seçimde ciddi bir başarı getirmişti. Fakat Öznur Kalender bu karikatürün devamında şunu yazmış. Sıkıldık, çok sıkıldık. Adaletsizlikten, faşizmden, hoyratlıktan, yobazlıktan, saygısızlıktan, kalabalık, kabalıktan, her türlü vahşetten çok sıkıldık. Af sesleri derken M H P'li Fethi Yıldız'a dikkat çekmek istiyorum ki Bahçeli'nin sağ koludur. Özellikle hukuki konularda hemen yanı başında durur ve öz-, e, parlamentoda, parlamentoda, e, bütün partilerle temasta da mutlaka o görüşmelere katılan bir isim. Komisyonda da etkili. Bu son, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan işte Dayanışma Kardeşlik Komisyonu'nda da etkili bir isim. Bugün şu oldu, e, Hilal Köylü bir yayın yaptı. Özellikle, e, terörsüz Türkiye'ye geçiş süreciyle ilgili olarak Mehmet Uçum bir tweet atmıştı. Uzunca bir tweet. Pazar günleri yapıyor bunu. Bir geçiş, özel bir geçiş süreci kanunu çıkarılması gerektiğini söylemişti. Mehmet Uçum sıradan bir isim değil. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Erdoğan'ın başdanışmanı. Hilal Köylü bununla ilgili bir yayın yaptıktan sonra bu yayına bir vatandaş bununla beraat almış K Y K'lılar arasında bağlantı var mı diye sordu. Tam da ekrana getirdiğim tweet. Bununla yani bir özel geçiş süreci kanunu çıkarılacaksa bu K Y K'lıları da kapsıyor mu gibi bir soruydu bu. Fakat ilginç olan şey şuydu. Bu Hilal Köylü'nün yayınına yapılan bu mention, Twitter tabiriyle Fethi Yıldız'ın dikkatini çekti. Hukuk ve seçim işlerinden sorumlu M H P'li Genel Başkan Yardımcısı ve bunu R T'ledi. Bununla beraat almış K Y K'lar arasında bağlantı var mı? Şimdi hatırlayalım. Fethi Yıldız daha önce de özellikle Hilal Köylü'ye verdiği serbestiyet, serbestiyet sitesindeki röportajında K Y K mağdurlarını da bir af kapsamalı, infaz eşitliği sağlanmalı falan gibi ilk yayınlandı röportaj. Sonra da Fethi Yıldız sert çıktı. Bu, bu ifadeleri işte bu ifadelerin kendisine ait olmadığını söyledi ve Hilal Köylü de o ifadeleri çıkardı. Ama dediğim gibi bana sorarsanız böyle bir ifade vardı. Ama belli ki tepkiler Fethi Yıldız'a geri adım attırdı. Yani Fethi Yıldız konuya bu konuda yani bu konuya çok alakalı. Özellikle K Y K'larla ilgili. Şimdi bir, bir röportaj veriyor, sonra sildiriyor. Sonra yine işte böyle bir tweet atılıyor. Bunu R T'liyor, sonra geri alıyor bunu. Yani iki ileri bir geri. Fethi Yıldız ne derler, ateş olmayan yerden duman çıkmaz bir şey var. Yani bir geçiş kanunu yapılacaksa K H K'lılar da bunun içine alınsın falan gibi bir görüşe sahip. Şimdi af sesleri derken mesele tek başına bununla ilgili değil. Türkiye Gazetesi'nde bugün AK Parti garanti verdi, Öcalan'a af yok başlığıyla bir manşet atıldı. Yücel Kayaoğlu imzasıyla daha da yaklaşalım habere. Terörsüz Türkiye için halkın nabzını tutan A K P yönetimi Öcalan'a af söylentisinin toplumu rahatsız ettiğini gördü diyor. Ama altta kendisi de çıkmak istemiyor. Ee, spotu önemli. Oraya da biraz daha yaklaşalım. A K P'liler demiş ki bu muhabire, nereye gitsek Öcalan'a af gelecek mi diye soruluyor. Sürecin sonunda herkes Öcalan'ın affedilmeyeceğini görecek. Zaten kendisi de çıkmak istemiyor. Bu da son derece enteresan bir kulis. Yani bir yönüyle A K P ve M H P kanadından bu afla ilgili veya kısmi afla ilgili ya da bu özel bir geçiş kanunu Mehmet Uçum'un ifadesiyle ilgili bir takım şeyler konuşuluyor. İki ileri bir geri. Birisi biraz işte şeyi gösteriyor. Kanunun maddelerini ya da kanunun ucunu gösteriyor. Sonra geri çekiyor falan gibi bir hal var. M H P, Feti Yıldız, Mehmet Uçum, işte A K P kaynakları, Türkiye'ye attırılan manşet. Enteresan bir süreçten geçiyoruz. Af seslerinin durumu bu. E, bu Dem Parti'nin de dikkatinden kaçmıyor. Eş Genel Başkan Tuncer Bakırhan demiş ki, hani bir ara aç kapa Artema diye bir reklam vardı. Yaşı tutanlar hatırlar. İmralı kapıları elinizdeki bir musluk mudur? Bir ay açıyorsunuz, bir ay kapatıyorsunuz. Böyle mi bu sürece sahip çıkıyorsunuz? Böyle mi barışı sağlayacağız? Bu bir ay aç, bir ay kapat barış sürecine hizmet etmiyor demiş ve yirmi üç Temmuz'dan bu tarafa Öcalan'la bir temas sağlanmadığını da söylemiş ki bu bugün ayın yirmi dördü olduğuna göre tam bir aydır Öcalan'la bir temas yok. Bunun da altını çizelim. M H P ile işte iktidar arasında bir sıkıntı mı var meselesi gündemdeydi ve dün Devlet Bahçeli, Cumhur İttifakı camdan vazo, vazo değil ki çatlasın zarar görsün. Türk milletinin ve Türkiye'nin istikbal umudu, istiklal ufku, varoluşsal güvencesi diye çok üst perdeden bir açıklamayla hayır aramızda bir şey yok diye bir mesaj paylaştı. Upuzun bir yazılı açıklama ve yazılı açıklamanın bütününde C H P'ye bindiriyor. Bir de yani C H P'ye neler söylemiş? Ee, onu ben bazı kelimeleri, bazı kelimeleri çıkardım. Çok yani bir yandan Cumhur İttifakı'nı överken e, Devlet Bahçeli, öbür tarafta da hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla, C H P'yi gömüyor ama neler? Sorgun, soygun, vurgun düzeni, yalan, riya, iftira, dedikodu üzerinden bina edilmiş işte bir çete, çirkef, eğrelti, umutsuz vaka, ezik, yenik siyaset anlayışı, ne bileyim, mücrim unsur, hasta, C H P hastadır. Böyle bir laf geçiyor. Ya bir sürü şey. Rüşvet, yolsuzluk çarkında öğütülen C H P yöneticileri. Böyle saydırıyor. Sonrasında da Cumhur İttifakı bir vazo mu ki filan diye devam ediyor. Camdan vazo değil ki çatlasın. Şimdi Bahçeli bunu hep yapıyor. Hatırlayın, asıl on dokuz Ağustos iki bin yirmi beşteki yazılı açıklaması üzerine bu laflar gündeme geldi. Hayrola ittifak, ittifak çatırdıyor mu diye. Ki o, o günkü açıklaması e, özellikle Selahattin Yılmaz'ın tutuklanması üzerine ve özel e, Aziz İhsan Aktaş e, bir suikast girişimi düzenleyeceği iddiasıyla, Ekrem İmamoğlu talimatıyla falan akla zarar bir suikast iddiasıydı. Geldi geçti ama fakat Selahattin Yılmaz'ın tutuklanması, ardından da sabaha böyle bir manşet atılması, yani bu bir suikast girişimi, daha doğrusu bu örgütün başındaki Selahattin Yılmaz, Aziz İhsan Aktaş isimli İ B B operasyonlarında kilit tanığa suikast düzenleyecek falan. Bu Bahçeli'yi çileden çıkarmıştı ve hiçbir ülkücü kiralık katil, suikastçı, hain ya da gayrimeşru olarak tanımlanamaz. M H P'ye ayar ve istikamet vermek kimsenin yapabileceği şey değil filan diye üst perdeden konuştu. Bu laf tabii C H P'ye değil, A K P'ye söylenen bir laftı. Ve zaten takip eden günlerde de Bahçeli'nin Cumhur İttifakı'na, Cumhur İttifakı'nın yıkılmayacağı, ne bileyim dağılmayacağına ilişkin bir açıklama bekleniyordu. O da geldi. Cumartesi günü geldi. Camdan bir vazo değil ki çatlasın, zarar görsün. Bir de üst perdeden konuşuyor. Bahçeli bunu hep yapıyor. Yani önce bir ayar veriyor, ardından da ayrıl, biz ayrılamayız, hep beraberiz, hem de işte ne bileyim ebede kadar. Türkiye'nin istikbal umudu, istiklal ufku, varoluşsal güvencesi. Çok büyük, çok üst perdeden laflar. O arada bu Bahçeli'nin yanında duran zat gözaltına alındı. Kim bu zat? M K E, daha önceki yayınlarda gündeme getirdim. Yönetim Kurulu eski başkanı Avukat İsmet Sayhan. Bu M K E'nin bilgilerini bir şirkete taşıyarak işte oradan savunma sanayi ihalelerine filan girmekle, yani M K E veya işte ne bileyim devletin ilgili kurumlarından belli insanları transfer ederek e, teknoloji, askeri casuslukla suçlanıyor ama askeri casusluk lafı yanlış. Yani casusluğun tanımı belli, askeri casusluğun tanımı belli. Buna teknoloji hırsızlığı demek daha doğru. Hadi deyin ki teknoloji casusluğu. Gözaltına alınmış nihayet. İşte Yeni Şafak gazetesinde onun bu Assan e, şirketiyle ilişkileri ve nasıl e, ne bileyim M K yani yalanladığı konularda WhatsApp mesajları yayınlanarak açığa düşürülmüştü. E, İsmet Sayhan gözaltında, bakalım ne olacak? M, e, M H P onun içinde bir hmm, koruma tweet'i atacak mı? M H P Genel Merkezi bekleyip göreceğiz. Burada da Selahattin Yılmaz da görünüyor ama ortadaki isim Cemal Enginyurt. Şu anda C H P'de siyaset yapıyor. Bu da gene Cemal Enginyurt'un kendi paylaştığı, işte bu Selahattin Yılmaz suç örgütü e, meselesinden tutuklu ve ülke e, Devlet Bahçeli'nin uğruna ülküdaşımdır diye, kardeşimdir diye tweet attığı kişi. Bu Cemal, Cemal Enginyurt kişisi hep böyle. İşte burada da başka bir fotoğraf görülüyor. Şu anda da Halk T V'nin gediklisi. Ama yani kişinin bugünkü ve geçmişteki sicili zaten ortada. Ama dediğim gibi fikirlerine itibar edersiniz etmezsiniz ayrı bir konu. C H P'de siyaset yapması da belli ki genel merkez yönetiminin içine siniyor. C H P demişken Aziz İhsan Aktaş'ın ev hapsi kaldırıldı biliyorsunuz. Ev hapsine rağmen İstanbul'da gezdiklerini söylemiştim. O restoran önündeki bas kayıtları ne olacak diye sormuş Özgür Özel. Sefer Selvi'nin karikatürü güzel. Ee, Aziz İhsan Aktaş'a ev hapsi kararının kalktığını tebliğ edecektik. Ee, Aziz Bey evde yok, gelince söylerim. Kastedilen zaten muhtemelen Aziz İhsan Aktaş'tı. Ev hapsi verildiği halde dışarılarda dolaşıyor denilen kişi oydu. Bakalım ne olacak, iş nereye gidecek ama Özgür Özel'de kalalım biz. C H P çarşamba günü ellinci mitingini Beyoğlu'nda yapacakmış. Neden? Çünkü Beyoğlu Belediye Başkanı tutuklandı. Tamam da alttaki not benim. Adalet turnesi sürüyor ve şu anda gerçekten insanlar artık bu mitinglerle bu işin dönmediği kanaatinde. Ya da sıradaki mitingi yine Başsavcı Akın Gürlek mi belirleyecek? Beyoğlu Belediye Başkanı tutuklanıyor, Beyoğlu'ndayız. Aydın Belediye Başkanı A K P'ye geçiyor, Aydın'dayız. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı gözaltına alındı, Gazi Osman Paşa'dayız. Kartal'da şöyle bir şey oldu, Kartal'dayız. Yani gündemi iktidar belirliyor, sen gidiyorsun üç gün sonra orada miting yapıyorsun. Ve insanlar artık e, bunu bununla tatmin olmuyor. Bu e, muhalif tabana yetmiyor. Bakın bu şeyde ne yazıyor? Pankartta, onu da özellikle seçtim. Bu ampul fazla yandı. Eko moda geçelim. Evet. C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat nasıl bir rejimle karşı karşıya olduğunuzu anlatmak için bu birkaç grafik getireceğim ekrana. Karabat demiş ki A K P'nin yarattığı yıkımı bir trilyonlarca dolarla hesaplamak gerekecek. Bu en son kur korumalı mevduat sistemi kaldırılmış filan, işte altmış milyar dolar neyse e, bu şeyden ne derler e, vatandaşa yüklendiğinden filan bahsediliyor. Sadece onu trilyonlarca dolardan söz ediyoruz. Karşınızda böyle bir rejim var. Boğazına kadar suça batmış. Doğu Ergil demiş ki siyaset bilimi der ki kararsızların oranı en çok oy alan partilerden fazlaysa seçmen siyasete, partilere ve siyasilere güvenini kaybetti. Kaybetmiştir. Başarısız bir iktidar hala iş başında kalıyorsa daha başarısız bir muhalefet yüzündendir. Diğer maddeleri de siz okuyun. Bakın şimdi İstanbul, Kanal İstanbul. on dokuz Mart'tan Kanal İstanbul güzergahındaki Sazlıdere Baraj Havzası on dokuz Mart'tan öncesi solda, sağdaki sağda. Şimdi değişime bakın, yaklaştırayım. Bakın bu Sazlıdere Havzası on dokuz Mart'tan önce böyleymiş. on dokuz Mart'tan sonra da böyle. Nasıl aylar içerisinde yapılaşma veya işte ne bileyim inşaat makineleri giriyor. Karşınızda böyle bir rejim var. İki paket makarna için sekiz saat market sırasında bekleyen, geceden sıraya giren insanlar var. Bir market açılışı, alışveriş çeki dağıtılacakmış, bir takım şeyler falan.
Röportajlarda var. Doğan Demirören Haber Ajansı'nın röportajları da dinledim. İki paket makarna için sekiz saat market sırasında beklemiş insanlar. Böyle bir Türkiye. Bir günde Yaşar Aydın çok güzel soruyor. Halk devre dışı bırakılmak istendiğinin farkında. Sürekli itiraz ve arayış içinde. Muhalefet sıkıştırıldığı alandan halkın çağrısına eşlik etme becerisini gösterme yeteneği bugün itibariyle sürecin anahtarı durumunda. Muhalefet sıkıştırıldığı alandan halkın çağrısına eşlik etme becerisini gösterme yeteneği. Muhalefet bir alana sıkıştırıldı ve halkın çağrısına eşlik etme becerisini göstermek durumunda diyor bir günden Yaşar Aydın. Daha evvel Bülent Tezcan işte görev süresi sınırlandırmalı falan filan gibi bir paylaşım yapmıştı ya da bir laf söylemişti Aydın Belediye Başkanı ile ilgili. Kendisi de beş dönemdir milletvekili. Fakat bir de tencere devin kara seninki benden kara hikayesi var. Emin Pazancı, Pazarcı ki bu iktidar e, tetikçilerinden biridir. Özlem Çerçioğlu'nun imar rantı iddiaları incelenirken Kuşadası Belediye Çiftliği gündeme geldi diye bir takım iddiaları gündeme getirmiş. İşte Bülent Tezcan'ın büyük kızı Kuşadası Belediyesi'nde görev yapıyor. Diğer kızı bilmem nerede filan. E kendisi de ahlak dersi verirken eşi Mamak Belediyesi'nde, ne bileyim e, avukat kızı Türk Hava Kurumu'nda filan falan. Yani öyle bir utanmazlık ve arsızlık var ki birilerine hedef gösterirken kendi ailesine dönüp bakmıyor. Yani bu derece olay çirkefleşmiş durumda. Çok da fazla ekranda tutmanın manası yok. Şamil Tayyar İ B B soruşturmasının e, iddianamelerinin ne zaman geleceği konusunda e, haber vermiş gelecekten ki Akın Gürlek'ten e, haber alabilecek pozisyonda ki geriye doğru haftalarda yaptığı paylaşımlarda Akın Gürlek'i yalnız bırakmamak, Akın Gürlek e, çevresindeki kuşatmayı ne bileyim yarmak için filan bir takım paylaşımları yaptığını kendi Twitter hesabında da söylemişti. Geriye doğru tweetlerinde de var. Beklentinin aksine dört ayrı iddianame olacak diyor İ B B soruşturmasında. İlki Eylül'de mahkemeye sunulacak, diğer üçü ise Ekim'de. Yani demek ki iddianame yazılmaya başlanmış. Takvim aksamazsa Eylül'de, en geç Ekim'de mahkeme safhası başlıyor demiş. E, yılbaşına kalmadan sürecin iki üç ay öne çekilmesi her açıdan önemli demiş. Özetle Eylül'de mahkeme kuruluyor. Herkes eteğindeki taşı dökecek demiş. Tabii şimdi bunu söylemesi bir yönüyle de iddianameler güçlü demeye de getiriyor. Onu yazmamış ama böyle bir mana çıkıyor. Dilek İmamoğlu eşlerle, ailelerle dayanışmasını sürdürüyor ve paylaştığı videoda unutmayalım ki karanlığın en koyu anı şafağın en yakın olduğu andır demiş. Ben bu lafı uzun yıllardır çokça işittim ama karanlık gittikçe karanlıklaştı. En koyu an zannettiğimiz ansa o an değilmiş.
Üzgünüm. Bakın Zeytinli Rock Festivali e, ne bileyim iptal edilmiş. Yani bu tür şeyleri niye iptal ediyorlar? İnsanlar bir araya gelmesin, oradan bir isyan filizlenmesin. E, hele bir rock festivalinde insanlar bir araya gelirlerse orada zaten ibre bize döner falan diye. Yani iktidarın sokak hareketliliğini ya da isyanı ya da itirazı başlatacak her türlü etkinliğe alerjisi var. Ondan dolayı da Zeytinli Rock bundan nasibini alıyor. Eski YÖK Başkanı Yusuf Ziya Özcan yeni mevcut YÖK Başkanı'na şu soruları sormuş. Sahte belgeyle üniversiteye giren ve terfi eden elemanların isimleri çete reisi tarafından açıklandı. Bu elemanların ünvanlarını iptal edip işlerine son vermeyecek misiniz filan diye soruyor. Tabii ki hayır. O olay sadece İmamoğlu dosyası için geçerli ki İmamoğlu dosyası da üretilmiş bir dosya. Bir devrin sonu demiş K K M, kur korumalı mevduat sisteminin sonlanması ile ilgili olarak ekonomist Uğur, Uğur Gürses. Yaklaşık on milyar dolar kalmıştı diyor K K M hesaplarında. Sırf seçim kazanmak için uydurulan ve kabaca altmış milyar dolara mal olan, karşılığı da ağırlıkla Merkez Bankası'na para bastırılarak ödenen bir sistemdi K K M demiş. Evet. Mehmet Ali Çelebi bereli olarak bir video çekmiş. Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili konuşmasında mavi bere takmış. Sosyal ağlarda da çokça tepkiye yol açtı. Buna en çok Orkun Özeller fotoğrafta görülen tepki gösterdi. Ee, ve sana soytarı desem kızar mısın? Sen bilmezsin ama komandolar için bere kutsaldır. Siyasi şirinlik için kullanmak hakarettir ifadelerini kullandı. Ama dediğim gibi utanmazlık, arsızlık öyle bir noktada ki işte Orkun Özeller'in tweet'i de bu. Kim ne anlayacak? E, Fikri Takip, Ebru Gündeş'in eşi gözaltında demiştik. E, serbest bırakılmış. E, Selahattin Yılmaz'la sadece üç kez tesadüfen otel ya da restoranlarda karşılaşmışlığımız var. Bu karşılaşmalarda yaklaşık on on beş dakika birlikte oturmuşluğumuz oldu. Kendisiyle telefonda da birkaç kez konuşmuşuzdur. Bunlardan biri beğenmiş olduğum bir saatin fotoğraflarını bana atması, diğeri de işletmekte olduğu kafenin mülk sahibinin arkadaşım olması sebebiyledir. Saat olayı burada da dikkat çekiyor. Hatırlayın, Reza Zarrab Zafer Çağlayan'a bir saat hediye etmişti. E, Philip Patek ve o saati işte <laughs> bir peçeteye bir notla da e, bunu belgelemişti. E, Ebru Gündeş'in kaderi, ikinci kocası da e, gözaltına alındı ve ikinci kocasının anlattığı hikayenin altında da bir saat detayı var. Neyse, dönelim Defne Samyeli'ne. Şu ara çokça gündemde. Ee, en son e, bir bu şeyle ilgili e, ne bileyim katıldığı bir e, Fatih Altaylı'nın e, programında işte YouTube Her gün bir ünlü oturuyor orada, Fatih Altaylı yerine yorum yapıyor. Türkiye'de yaşamak e, yağlı kazığa tırmanmak gibi zor, yorucu ama bir şekilde devam etmek zorundasınız gibi bir cümle sarf etti. Ve bu sözler gündem oldu. Ve bunun üzerine de e, bir belediye başkanı A K P'li X hesabından gerçekten son derece çirkin bel altı bir yanıt vererek o demişti ki Defne Samyeli, zor, yorucu ama bir şekilde devam etmek zorundasınız. Türkiye'de yaşamak yağlı kazığa tırmanmak gibi demişti. O da cevapla cevap ve cevap verirken oturmaktan iyidir diye cevap verdi. Ve bu paylaşımını da kaldırmadı. Seviyesiz, çirkin bir paylaşım. Defne Samyeli bugünlerde çokça e, saldırılara muhatap oluyor. Yaptığı açıklamalarla falan. Ama dediğim gibi bu bir yönüyle de işte bu da bu Hanifi Tok kişisinin tweet'i. Bir yönüyle de şu, yani bu sanat camiasından, futbol camiasından oyuncular neyse, şarkıcılar neyse bu toplara girmesinler. Bak girerseniz sizi pişman ederiz falan şeyi. Tamamen o zeytinli rock hatırlayın. Mesela bununla ilgili bir konu. Rojava ile Som, e, Şam arasında müzakereler durdu. E, haftalardır işte Paris müzakereleri başladı başlayacak, Mart mutabakatı nereye gidecek gibi ta- takip ediliyordu ve her gün takip ettiğim bir konu. Ancak Şam yönetimi bu Rojava yönetiminden tüm sivil, güvenlik ve askeri kurumlarını feshetmesini istedi en son ve müzakereler durdu. İş nereye gider bilmiyoruz ama Şam'la Rojava yönetimi arasında gerginlik şu aşamada had safhada ve galiba Türkiye'de bu durumdan memnun. Zaten Hakan Fidan sıklıkla Şam'a gidiyor ve İbrahim Kalın da öyle. Muhtemelen şeyle Ahmet Eşşara'yla Suriye fiili lideri bu işleri konuşuyorlar. Gazze'li doktorun Erdoğan'a sitem dolu mektubu. Sözlerinizle kandırıldık, bize bir şişe su, bir parça ekmek bile ulaştıramadınız. Bu çokça gündem oldu birkaç gündür. Ben yeni getiriyorum ekrana. İşte Emine Erdoğan da şeye Melania Trump'a, Trump'ın eşine bir mektup yazmış. Ama yani son dakika Türkiye'den İsrail bağlantılı gemilere tam kısıtlama diye N T V'de falan haber oluyor da. Fakat burada şunu öğreniyorsunuz. Türkiye, İsrail bayraklı ya da İsrail sahipli gemilerin Türkiye'ye gelişine, Türkiye bayraklı gemilerin de İsrail'e gidişine yönelik tam kısıtlama getirdi. Haberinden görüyorsunuz ki demek ki böyle bir kısıtlama yokmuş. Gemiler gidip geliyormuş. Siz istediğiniz kadar mektup yazın, istediğiniz kadar kınayın. Bir yönüyle de Shalom gazetesinin bu haftaki manşeti oydu. Yeni, yeni yerleşim planına tepkiler artıyor ki özellikle Batı Şeria'yı da e, ilhak ediyor perde, peyderpey e, Netanyahu yönetimi. Gazze'deki durum ortada. Türkiye Yahudi cemaatinin gazetesinin böyle bir manşetle çıkmasını önemsemek gerekiyor. Bir yönüyle de sen öyle davranıyorsun ama bizim de burada e, yaşam haklarımız veya yaşam alanımız daralıyor demeye getiriyorlar. Neden önemsiyorum? Şundan dolayı Yahudi cemaatinin, Yahudi ileri gelenlerinin bütün dünyada vereceği tepki her şeyden daha etkili ve tesirli.
Amerika'ya gidelim. Amerika'da Jeffrey Epstein'in sevgilisi, sağ kolu, her şeyi, iş ortağı Ghislaine Maxwell ki İngiltere kökenlidir. Trump'ın uygunsuz bir davranışını görmedim diye ifade verdi. Jeffrey Epstein'in işte yaşı küçük çocuklarla jet sosyeteyi buluşturması falan gibi konular dava konusu. Kendisi cezaevinde intihar etti veya öldü, öldürüldü bilmiyoruz iki bin on dokuz yılında. Ancak ortağı halen cezaevinde ve bu Epstein konusu, ben Epstein dosyalarını açacağım, herkes bilsin filan diyen Trump'ın seçim vaadiydi. Trump'ın çok fazla üzerinde durmadığı bir konu. Hatırlayın, Elon Musk'la yollar ayrıldıktan sonra da Elon Musk açıkla Epstein dosyasını, içinde sen de varsın falan gibi bir, bir, bir tür tehdit tweetleri atmıştı. Sonra da bunları silmişti, uzlaşmışlardı bir yönüyle. Fakat e, Trump sıkıştığı bu alandan ki Ghislaine Maxwell'le görüştüğü, bir takım adamlarının gidip geldiği konuşuluyor ve ondan böyle bir ifadenin alınmış olması söz konusu olabilir. Trump demişken F B I bu sabah derken Cuma sabahı esasen o Cuma günü yer veremedim e, süre nedeniyle. E, Cuma sabahı erken saatlerde Maryland'de eski Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'un evinde arama yaptırdı. Bu yönüyle de enteresan. F B I direktörü de kimse hukukun üstünde değildir diyerek böyle bir tweet paylaştı ve bu tweet'i de daha sonra J D Vance paylaştı. Trump bir yönüyle bir takım adımlar atarken bir yönüyle de geçmişte kendisini sıkıntıya sokan insanları da unutmadığını gösteriyor ki John Bolton Trump dönemiyle ilgili bir kitap yazmıştı ve şimdi onun bedelini ödüyor. Amerika'da ise I C E polisinin, ki I C E, e, Immigration and Customs Enforcement'ın baş harfleri, yani Göçmen ve Gümrük Muhafaza Dairesi demek. E, I C E polisleri her yerde. Göçmen politikası sertleşti. elli beş milyon yabancının turist vizesi dahil vizesi mercek altında. Gerekirse iptal de edilecek. Dolayısıyla Amerika'da herkesi bir tedirginlik almış durumda. Orada oturan geçici vizeyle, çalışma vizesiyle, öğrenci vizesiyle, e, ne bileyim yaşayanlar, hatta green card'lar bile şu anda acaba bizim durumumuz nice olur diye düşünüyorlar. E, Washington'da da e, Ulusal Güvenlik Muhafızları bir aylık başkanlık yetkisiyle bütün cadde sokakları tutmuş durumdalar. Trump effect diyerek e, Beyaz Saray Basın Sekreteri Karoline Leavitt işte suç oranlarının nasıl düştüğünü bu şekilde vermiş. Fox da zaten e, ne bileyim başkanı desteklemeye devam ediyor. İngiltere'de ayakta, özellikle pek çok bölgede e, mültecilerin kaldığı otellerin önünde botları doldur, durdurun ya da işte bu sığınmacıları, botlarla gelen insanları, illegal göçmenleri istemiyoruz eylemleri var. Özellikle bu, bu eylemlerde İngiltere'de, Britanya'da ülkenin dört bir yanına dağılmış sığınmacı otellerinin önünde yapılıyor.
Amerika Venezuela kıyıları yakınlarında üç adet e, güdümlü fırkateyn işte ne bileyim konuşlandırdı filan falan. Tam da bu aşamada Rusya Venezuela'da işte bir mermi üretimine dönük bir fabrika kurmaya başladı. Venezuela üzerinden Amerika ile Rusya'yı karşı karşıya getiren bir konuydu. Bu e, o, tam da bu esnada Venezuela lideri, lideri Maduro işte bir takım siyasi suçları bırakmış. Bu konularla ilgili mi değil mi bilmiyorum. Venezuela eksenli olarak da önümüzdeki günlerde bir şekillenme olabilir. Sadece e, değinip e, geçiyorum. Elon Musk Open, OpenAI'yı satın almak için Meta C E O'su Mark Zuckerberg'e, e, Mark Zuckerberg'den mali destek istedi. E, teknoloji devlerinin bir takım işbirliği çabaları veya çalı, e, ne bileyim çalışmaları içerisinde olması doğal olabilir. Ancak Elon Musk'ın Twitter'dan sonra OpenAI'yı da almak istemesi bence e, o alemde veya bu alemde veya sanal alemde çok da hayra alamet bir gelişme değil. Herkes bir yönüyle bulunduğu alanda veya ne bileyim mücadele ettiği alanda tek adam olmak istiyor, tek güç olmak istiyor. Bunu çok fazla desteklediğim de söylenemez. Josiah Stamp, bir İngiliz ekonomist, iş insanı. Onun yaklaşık bir asır kadar evvel söylediği bu söz, İngilizcesini getirdim, şimdi Türkçesini getiriyorum. Bence herkesin kulaklarına küpe olması gereken bir söz. Diyor ki, sorumluluklarımızdan kaçınabiliriz. Ancak kaçırmanın sonuçlarından kaçınamayız. Yani sorumlulukları kaçırırsak ve ya da yer, günü geldiğinde tam zamanında sorumluluklarımızı yerine getirmezsek, işte bunu kaçırmak ya da bundan caymak ve ya da e, sorumluluklardan kaçınmak çok daha ağır bedellerle bize döner diyor. Josiah Charles Stamp diyor ve manşeti bağlıyorum. Bu maddeler bugün ele alınmalıydı. Hafta sonu bu işler bitirilmeliydi. Pazartesi gününe Allah kerim. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.